Artık haftayı kapatıyoruz. Takvimlerimiz 16 Eylül Cuma'yı gösteriyor. Ekran başına hoş geldiniz. Dış Piyasa programıyla yarım saat boyunca efendim birlikteyiz. Ben Murat Tufan. Tabii sabah saatlerinde Costa Rica, Azerbaycan gibi ülkelerde faiz artışları var. Brezilya tarafında önemli siyasi gelişmeler var. Öncelikle bir dünya turu yapalım, dış dünyaya bakalım. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, birçok ülke Merkez Bankası'nın faiz artırmaya devam ettiği bir hafta oldu. Costa Rica'dan belirttiğim gibi Azerbaycan'a kadar. Haftaya da çok önemli bir artık haftaya giriyoruz diyelim. ABD Merkez Bankası'nın merakla beklenen faiz kararı gelecek hafta içerisinde yapılacak. 21-22 Eylül tarihlerinde. Aynı zamanda bildiğiniz gibi normalde bu hafta yapılması gereken İngiltere Merkez Bankası faiz kararı da yine önümüzdeki hafta yapılıyor ve iç tarafta da yine Türk lirasını ilgilendiren önemli bir karar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan gelecek ki önümüzdeki hafta Merkez Bankası da Perşembe günü faiz kararını duyuracak. FED de çarşamba günü açıklayacağını belirtelim. Bu arada Japonya Merkez Bankası da yine gelecek hafta faiz açıklayacak merkez bankalarından bir tanesi. Peki bu haftanın genelinde biz neyi konuştuk? Genel olarak tabii ki Amerika tarafında açıklanan enflasyon datasının yansımasını tartıştık. Piyasalarda esas motivasyonu bozan gelişme de bir numarada, yani fiyatlamalara yön veren gelişme tabii ki ABD tarafındaki enflasyon datası oldu.
Bu datada özellikle TÜFE tarafındaki yükselişin devam etmesi önümüzdeki dönemde enflasyon beklentilerini de bozuyor. Ancak birçok ekonomiste göre enflasyonun alt detaylarına bakıldığı zaman önümüzdeki dönemde ABD tarafında enflasyonun ivme kaybedebileceğini söyleyen analistler de var. Ancak şu anda piyasalarda daha fazla bunu kötü tarafından yorumlayan fiyatlama olduğunu da belirtelim. Endeksler satıldı. Burada özellikle en büyük sebep tabii ki enflasyonun yüksek seyrinden sonra Fed'in aslında 50 baz puan faiz artışı yapamayacağını düşünüyor piyasa. Dolayısıyla da daha az faiz artışının olmayacak olması tabii ki endekslerde özellikle satış getirdi. Dün de Ray Dalio'nun önemli bir biliyorsunuz portföy yöneticisi ve onun da yapmış olduğu analizi ekrana paylaşmıştık. Endekslerin şu andaki seviyesinden itibaren enflasyon ve faiz tartışmalarından dolayı %20 kadar değer kaybedeceğini söylüyor. Bekleyip göreceğiz. İkinci tarafta tabii Fed'in Eylül ayında az önce söylediğim gibi 75 ya da 100 baz puanlık bir faiz artışı bekliyor piyasa. Burada esas motivasyonu bozan şey, fiyatlamalarda kırmızıya sebebiyet veren şey ise 50 baz puan faiz artışının olmayacak olması. Tabii bu güçlü bir dolar yaratıyor. Yani faizler sıfır ya da sıfırın biraz üzerinde olsa bile dünyanın rezerv parası Amerika ve dolayısıyla da piyasalarda Fed'in bu ufak da olsa faiz artışları tabii ki tüm dünyada dolara yönelmesine ve dolarize bir ekonomiye sebebiyet veriyor. Böyle olunca tabii küresel risk iştahı da düşüyor. Para nereye gideceğine çok seçici davranıyor. Ya Amerikan tahvillerine gidiyor ya da Amerikan dolarına gidiyor. Zaman zaman işte emtialarda ya da altın fiyatlarında da bir gidiş görüyoruz ama genel olarak o taraftaki yukarı gidişleri bir tepki hareketi olarak okuyoruz ki altında da enflasyon baskısı var. O da son 2 senenin en kötü seviyesine kadar ulaştı ons altın fiyatları ki biliyorsunuz dolarla ters orantısı var. Dolayısıyla güçlü dolar altın fiyatlarını bir kez daha 1700 dolar aşağısına getirdi. Peki bakalım risk gösterge tablosuna. Baktığımız zaman genel olarak risk gösterge tablosu kırmızıydı ve bu anlamda küresel endekslerde risk iştahının oldukça düşük olduğunu ve paranın da garanti diyebileceğimiz işte Amerikan tahvilleri ya da Amerikan dolarını tercih ettiğini gördük ki 27.40'lara kadar ulaştı korku endeksi. Hafta içerisinde aslında çok daha düşük seviyeleri gördü ki en düşüğünden bugüne baktığımız zaman da işte kabaca bugün %1'lik kadar bir yukarı yönde hareketi var. Burada tabii enflasyon yüksek gelmesi dünyada aslında enflasyonun sonrasında bambaşka riskleri de ortaya çıkabileceği endişesi yarattı. Bu da korku endeksini yükseltiyor. Euro dolar paritesi tabii böyle bir risk iştahında düşüş olunca, para güvenli limanlara gidince ve doları tercih edince Euro da satıldı. Dolar yen paritesi 143'lerde. Bugün Japonya hükümetinden yine bir kez daha açıklamalar geldi Maliye Bakanlığı'ndan. Japon yenindeki hareketleri izliyoruz mesajı paylaşıldı ki önümüzdeki dönemde bu değer kayıpları devam ederse Japonya hükümetinin de muhtemelen bir adımı olacak. 145 yenlere kadar ulaştı.
Ve pound dolar her geçen gün 1 sent daha eriyor diyebiliriz ki 1.16'lardan şu anda da 1.13 seviyelerine kadar ulaşmış durumda. Önümüzdeki hafta aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası'nda faiz kararının geleceğini belirtelim. S&P 500 4000 puan seviyesinin aşağısında, 4300 puan seviyeleri çok kalıcı olamadı. Birçok analist aslında bu enflasyonun bu kadar çok çıkmadan önce 4500 puana kadar bir yön tayin ediyordu. Ancak o başka bahara kaldı gibi. Şu anda S&P 500'de daha dip seviyeleri de muhtemel diyor ki dün Ray Dalio yaptığı açıklamada bu seviyelerden %20 kadar daha düzeltme beklediğini belirtti. Yani kabaca burada 680 puanlık bir düşüş olsa %20'de 3300 puana kadar bir düşüş bekliyor demek ki. Ons altın fiyatları güçlü dolardan dolayı baskılanıyor. Normalde enflasyona karşı koruma aracı olur ama faizlerin tabii eksilerde olması, nötrden uzak olması ons altına satış getiriyor. Brent petrol 91 dolar 76 sentte. O tarafta dün petrol ihraç eden ülkeler örgütünde arz fazlası vardı. Bir taraftan da Çin'in büyüyememe sorunu tabii ki çok çok önemli, petrol talebini düşürüyor. Hem petrol arzı çok olunca hem de bir taraftan dünyanın en çok tüketen ülkesi daha fazla tüketmemesi durumunda tabii ki petrol fiyatlarına bir düşüş geldi. Bugün Çin tarafında aynı zamanda yeni konut satışları son 6 yılın en düşük seviyesini gördü ki bildiğiniz gibi konut sektörü öncelikli bir kriz yaşıyor şu anda Çin. Bitcoin fiyatlarında da an itibariyle 20 bin dolar seviyesinin aşağısına geldik. O da enflasyondan dolayı satılan ürünler arasında, yani risk iştahı o kadar düşük ki her şeyin satıldığı bir haftaydı. Zaten bu yıla da öyle başladık gibi. Ya her şey alınıyor ya her şey satılıyor. Örneğin risk iştahı yükseldiği zaman işte bakıldığı zaman euro dolar da alınıyor ama bitcoin de alınıyor. Artık bu geleneksel ve yeni ürünler de birbirine karışmış durumda. Var mı bir başka grafiğimiz? Hemen ona da bakalım. Tabii Nasdaq ve S&P 500 az önce söyledim, 4500 puan seviyelerine kadar bir hedef belirtilmişti. Nitekim işte 4000'lere kadar ulaştı ancak çok tutunamadı. Gördüğünüz gibi burada Nasdaq endeksini mor renkte görüyorsunuz. 4500 puana kadar yükselmişti. Özellikle burada mor rengin Nasdaq turuncu, mor renkte de S&P 500'ü görüyorsunuz. Üzerinde çıkma sebebini anlatmak lazım. Geçen seneye göre tabii bakıldığı zaman en önemli konumuz 2022 ya da 2021 senesinde faizlerin düşük kalması. Grafiğe genel baktığımızda sarı renkte Amerikan işte 10 yıllıkların seyrini görüyorsunuz. 10 yıllıkların tabii yükselmesi özellikle teknoloji şirketlerinin maliyetini artıran önemli bir sebep olduğu söyleniyordu. Nitekim öyle oldu. Baktığınız gibi faizler hızlı bir şekilde yükselmiş. Burada örneğin 2.70'lerden 3'lere kadar geldi ve S&P 500'e baktığımız zaman da, daha doğrusu Nasdaq'a baktığımız zaman da S&P 500'ün aşağısına gelmiş ve daha fazla değer kaybı yaşamış. Çünkü Amerikan 10 yıllıklara çok fazla hassas olan bir endeksten bahsediyoruz ve burada da tabii 10 yıllıkların fazla yükselmesi Nasdaq'ı aşağı çekerken S&P 500'ü de görece daha yüksek bir getiri sağladı. Nereye geldi peki Amerika'da faizler? İkili tepe diyebileceğimiz, zirve diyebileceğimiz bir noktadayız şu anda. Grafiğin hemen sol tarafına baktığımızda 3.45'lere kadar gördük ki 2 yıllık tarafta 3.90'lara kadar ulaşmıştık. Bu da yeni bir rekor seviyesi şu anda Amerika tarafında. Özellikle birçok analist görüşte bildiriyor. 4.5 seviyesinin üzerinde bir Amerika'da faizleri 10 yıllıkların bitebileceği söyleniyor ki bu artışa devam ederse FED muhtemelen o tarafta işte 75 baz puanlık bir artış daha olabilir. Diğer taraftan korku endeksine bakalım. Tabii pandemiyle birlikte çok fazla korktu. Özellikle 2007-2008 krizinde 80-90'lı seviyelere kadar görmüştük. O seviyelere çıkınca da endekslere çok ciddi bir satış geliyor. Ancak pandemiyle birlikte işte 40 seviyesinin üzerini görmüştük. Oralardan uzaktayız, 50-40 seviyesinden uzaktayız ama 27'de olması bir miktar piyasaların enflasyon konusunda endişe ettiğini gösteriyor. Zaten burada da artık yılın en dip seviyesi 20. Yani bu yıl öyle çok da böyle bahar havası yaşayan bir piyasa olmadığını da belirtelim efendim. Evet, başka grafiğimiz yok. O zaman haber turumuzda devam edelim. Evet, dış piyasanın manşetlerine bakalım. Dış piyasada manşetlerde ilk durağımız Rusya'dan sınırlı faiz indirimi geldi. Önemli, Rus rublesi yılbaşından bu yana en fazla değer kazanan para olduğunu belirtmiştik ki burada özellikle Meksika pezosu ve Brezilya reali en fazla değer kazanan paralar. Zaten topu topu 3 tane para vardı dış kurlarda diyelim. Şimdi Rusya bu anlamda savaş sonrasında tabii yaptırımların önüne geçebilmek için ve Rus rublesindeki değer kaybını önleyebilmek adına hızlı bir şekilde faizi artırmıştı. Ancak sonrasında enflasyon toparlandı. Ekonomi de aslında bir yerde toparlanma ivmesi gösteriyor ve Rusya Merkez Bankası da faizleri ard arda indirmişti ama bu toplantıda sınırlı bir faiz indirimi yaptı ki bu hafta bildiğiniz gibi Çin Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. O tarafta da bir pas geçme yaşandı. Bu da şunu gösteriyor. Yoğun bir ay Fed'i öncelikle bekleyecek olan merkez bankaları olmak isteyebilir. Dolayısıyla da Rusya birazcık daha da olsa sınırlı faiz indirimi yaptı ki savaşın başladığı günden bu yana 5 toplantı gerçekleşti ve toplam 5 ayda da Rusya Merkez Bankası faizi indirdi ve bu anlamda 50 baz puanlık bir faiz indirimiyle 8 olan faizleri 7,5 puana kadar getirdiğini belirtelim. Açıklamada bankanın para politikası kararlarında gerçekleşen ve beklenen enflasyon dinamiklerinin ekonomik dönüşüm sürecinin dikkate alınacağı ifade ediliyor ve bu anlamda da işte faizleri 5 toplantıda toplam 1200 puan indirdi. Yani 12 puanlık bir faiz indirimi yaptı. Hani özetle diyelim. İkinci haber Japonya'dan. Dünyada tabii iki para yan yana aslında güzel oldu. Biri Rusya, bir tarafı da bakıldığı zaman Japonya. Japonya Merkez Bankası tabii çaresiz ve Japon yeni yıllardır zaten değer kaybediyor ama bu son 20 yılın artık en değer kaybeden Japon yeni olmuş oldu. Tabii aşırı değersiz yen ya da bir aşırı değersiz para o ülkedeki enflasyonu ve satın alma gücünü ve hayat maliyetini de artıran bir sebep. Dolayısıyla da Japonya'da zaten evet insanların geliri çok yüksek ama hayat da çok maliyetli. Uzunca bir süredir bakıldığı zaman Japon hükümeti yendeki keskin oynaklığın ısrarcı şekilde sürmesi halinde döviz piyasasına müdahale edeceğinin sinyalini vermeye devam ediyor. Piyasalar tabii buna ne kadar inanacak? Çünkü Japonya tarafından bir faiz artışı yapamayabileceğini biliyor. Dolayısıyla da bu adımlar bir miktar sanki yendeki değer kaybı hızını biraz zayıflatır gibi ama hiçbir seçeneğin dışlanmadığını söylüyor Maliye Bakanı Suzuki ve bu anlamda yendeki tek yönlü ve hızlı hareketlerden duyduğu endişeyi de ifade etti. Eğer bu tür hareketler devam ederse otoriteler hiçbir seçeneği dışlamadan gerekli adımları kılar. Tabii hükümetlerin böyle açıklamalar yapması da önemli çünkü bir taraftan da kur manipülatörü olarak da algılanmak da istemiyorlar. Dolayısıyla da Japon yenindeki bu değer kaybının bilerek yani kötü niyetli bir şekilde olmadığını da gösteren önemli bir gelişme. Bakalım Japon hükümeti ne gibi yönde adım atacak? Tabii dünyada risk iştahı düşünce, güçlü bir dolar görünce altın da satıldı ve 2 yılın en düşük seviyesine kadar ulaştı. Ve bu anlamda 1661 dolar 35 sentle uluslararası piyasalarda son 2 yılında dibini görmüş oldu diyelim efendim. Diğer haberlerimize geçelim. Altın tarafında son 2 yılın en kötü tarafındayız. Baktığımız zaman da tabii bu tarafta da birçok gelişme var. O gelişmelerden bir tanesi de Yuan, yani bu yıla esas değer kaybeden paralar arasına baktığımızda Yuan'ı görüyoruz, Euro'yu görüyoruz, Pound'u görüyoruz, Japon yenini görüyoruz ki bunlar hepsi gelişmiş ülkelerin paraları. Dolayısıyla çok güçlü bir dolar temasından bahsedebiliriz bu sene için. Yuan da değer kaybediyor ve bu anlamda Çin offshore yuanı ardından Çin pazarında dolar karşısında 2 yıldır ilk defa 7 seviyesinin üzerine geldi. Amerikan doları Çin doları paritesi bu sabah 7.0187'yi gördü ki Çin Merkez Bankası da Yuan'daki orta noktayı 7 seviyesinin üzerine çekmek zorunda kaldı. Bu da tabii ki özellikle Yuan'ın bu kadar aşırı zayıflaması Amerika'daki enflasyonun da daha yüksek seviyeye çıkmasına sebep olabilir. Diğer taraftan Arjantin tabii yıllardır IMF programına uymaya çalışıyor. Bir taraftan da bu işte bakıldığı zaman kredi dilimlerini almaya çalışıyor. O tarafta da Arjantin'de politika faizi %75 oldu. Kimine göre Türkiye'de de enflasyonun baktığımız zaman seviyesine işte Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası en az 450 baz puan gibi faiz artırması gerektiğini savunanlar var. Yani kabaca Arjantin'le kafa kafaya bir teorik, teknik politika faizi diyebiliriz ama tabii dışarıya baktığımızda Arjantin enflasyon çok yüksek, 69.5'ten tıpkı Türkiye gibi 75'e çıkardı. Ve Ağustos'ta enflasyon 78.5 gelmişti ki bu da son 30 yılın en yüksek enflasyonuydu. Yapılan son anketlere göre ülkede yıllık enflasyon beklentisi yıl sonu için %95'e çıkmış. Yani aslında Arjantin'de politika faizi 75 iken yıl sonu faizin 95 olması Arjantin'de negatif faizin olduğunu da önemli göstergesi. Tabii Arjantin Merkez Bankası son dönemde tarım ürünleri satarak ülkede Merkez Bankası rezervlerini arttırmaya çalışıyor. Yani yapabilecek bir şey yok, sanayi yok, başka bir şey yok. Dolayısıyla da rezervleri tükenmiş bir ülke. Ancak biz olayı farklı yorumluyoruz. Yani faiz indirilirken o tarafta faiz artırılıyor. Ama ikisinde de yine o iki ülke parası da aslında değer kaybetmiş oluyor. Değişen bir şey yok. Güney Kore'de işsizlik azalıyor. Bakıldığı zaman en düşük seviye geriledi. Yani bu sevindirici bir şey. 3 aydır ciddi anlamda işsizlik tarafında bir toparlanma var Güney Kore tarafında. Ancak işin kötü tarafı diyor ekonomistler, Güney Koreli yani analistler, burada istihdamdaki artış hızı yavaşladı diyor. Dolayısıyla da önümüzdeki dönemde bu işsizlik oranları çok düşük kalmayabilir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu artış hızının yavaşlaması işsizlikteki düşüşü de beklentileri biraz rafa kaldırır diyor efendim. O zaman dış piyasada rakamlarla devam edelim. Evet, hızlı bir fiyatlamalara bakalım. Dolar endeksi güçlü. Bu hafta 108'lere kadar gerilemişti. üfe biraz işte kötü gelince ama genel olarak enflasyon görüntüsü çok bozuk dünyada. Güçlü dolar olduğunu belirttik. Euro, pound, yen hepsi değer kaybediyor. İsviçre frangı da yine aynı şekilde değer kaybediyor dolara karşı. Hemen hızlı bir tur yapalım. Amerikan vadelere bakalım. Dün onlar da satılmıştı. Bugün de satılıyor. Burada özellikle Fed'in artık 50 baz puandan ziyade 100 baz puanın %25 ihtimal de olsa fiyatlamalarda olması, bu da borsaları sattırıyor. Asya piyasalarına dönelim.
O tarafa baktığımızda sabah saatlerinde Çin yuanının son 7 yılın en düşük datasına gelmesi, tabii ki endeksleri çok bozan önemli bir gelişme ki Şangay Komposit'te kayıplar %2.30, ancak iyi tarafından bakacak olursak Çin'in sanayi üretim ve perakende satış rakamları olumluydu diyelim efendim. Genel olarak tüm dünya borsalarının satıcılı olduğu bir hafta diyelim. Avrupa'da da yine kıpkırmızı bir tablo var ki onlar da 4 gün satıldı. Bugün de satılıyor. %1.75'lik bir Alman DAX endeksinde yükseliş var. Dün İngiltere pozitif ayrışmıştı. Hepsi satılmıştı. Bugün de baktığım zaman İngiltere'de satılıyor. Yani biraz negatif pozitif ayrışıyor zaman zaman diyelim İngiltere. Tahvil faizleri esas işin hikayesi orada. Baktığımız zaman Amerikan tahvil faizleri 10 yıllıklar bir kez daha 3.47'ye kadar geldi. 2 yıllıklar 3.90'la yeni bir rekor tazeledi. Yine yani bu anomaliyi her yerde söylüyorum. Kısa vadeli faizler uzun vadeli faizlerin üzerinde. Dolayısıyla Amerika'da yakın zamanda hem yıl sonunda hem de gelecek sene için enflasyon beklentisi bozulmaya devam ettiğini gösteriyor bu tablo. Düşen getiriye rağmen Amerikan tahvilini tercih etmesi de yayın başında söylediğimiz küresel yatırımcıların risk iştahının düşürmesi ve korkması. Dolayısıyla da Amerikan tahvillerini birazcık daha tercih eder oldular diyelim. Emtia fiyatlarında da tam anlamıyla güçlü dolar teması var. Bu tarafta 1661 dolardayız. Brent petrol ve ham petrol fiyatlarında da artık oralarda aşırı satıldık. Biraz kar alışı olsun beklentisi var. Son olarak da kriptolara geçtiğimiz zamansa o tarafta ben nereden bu geleneksel piyasalara yaklaştım, neden ben FED'den etkileniyorum diye bir artık bakıldığı zaman isyan var. Hatırlayacağınız gibi daha öncesinde halving'i ya da teknoloji haberlerini konuşurduk ama Bitcoin artık geleneksel dünyanın verilerinden etkilenen bir ürün oldu. Dolayısıyla da Fed'in faiz artıracak olması merkeziyetsiz kendi başına buyruk denilen ürünün, Bitcoin'in artık merkezi bir yerden etkilenmesine sebep oluyor diyelim. Tabii küresel borsalarda çok ciddi bir satış gördük ve bu satışlar daha ne kadar devam edecek? Esas konu bu ve bunu da önemli bir isme sorduk. Dış piyasaya özel yorum bu defa Baki Atılal'dan geliyor.
Herkese merhaba. Şimdi genel yurt dışı piyasalar için şöyle bir tabloya bakalım. Ona göre bir nasıl bir yön çizeriz görmeye çalışalım. Şimdi Fed'in yıllık ortalama %2 enflasyon hedefine ulaşması için oldukça uzun bir süre var mı? Elimizde bu var. Gelecek haftaki toplantıya bakıyoruz. 75 baz puan fiyatlanmış durumda mı? Evet, ama bunun yanında 100 baz puan fiyatlanıyor mu? %37 oranında. Kısa vadeli faiz beklentileri götüren 2 yıllık getirilere bakıyoruz. 7 haftadır artışları devam ediyor 3.78'de. 10 yıllık tarafa bakıyoruz. 3.40 seviyelerinde bir yataylık var. Onlarda 3.40'da ama yataylık var. Ama ana etmenine bakıyoruz burada. Yukarı yönlü bir baskı FED faiz artışından dolayı. Gelecekte ekonominin küçülmesini fiyatlamaya çalışan başka bir baskı var. Dolayısıyla 3.40'da dengelenmiş durumda.
Amerikan 30 yıllık mortgage faizlerine bakıyoruz. 2008'den bu yana ilk defa %6'nın üzerine çıkmış durumda. 30 yıllık mortgage faizleri geçen senenin iki katı seviyesinde. Amerika'nın 10 yıllık getirilere dair 4 ve üstü seviyeler konuşulmaya başlandı ki 2023 Mart ayında 4.4 seviyesinde olacağı dair de fiyatlamalar, bazı yorumlar görüyoruz net bir şekilde. Şimdi şu kompozisyonda Amerikan 10 yıllık getirileri Fed'in daha agresif faiz artışıyla birlikte 75 üstünde 100 baz puan yaparsak etap etap o tarafa kayıyoruz. 3,5 üstüne yerleşmiş olacak. Bu da 3.70-75 bandını gündeme getirecek. Dolayısıyla önümüzdeki haftaki Fed toplantısı son derece kritik. Tahvil fiyatları tarafında. Borsalarına baktığımızda da neyi görüyoruz? Geçmiş dönemlerdeki alternatif enerji kaynaklarında çalışan hisse senetleri ve onun yarattığı bir olumlu trendde ciddi bir yükseliş vardı. Ama son bir yıllık periyoda baktığımızda, hatta yılbaşından bu yana periyoda baktığımızda petrol, doğalgaz, kömür arz sıkıntısı, yükselen fiyatlar, dolayısıyla emtia fiyatlarındaki yükseliş fosilcilere ve fosilcilerin hisselerine olumlu yönde yansımış durumda. Genel itibariyle bu tarafı biraz bozuyor. Şimdi diğer taraftan mortgage faizleri yukarı gitmişti. O da emlak tarafını bozuyor. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Avrupa tarafından gelen veriler ve şirketlerin beklentilerine bakıyoruz. Market satışları düşüyor. Depo ekipmanlarına baktığımızda tedarikte bir sıkıntı var. Enerji maliyetleri artıyor, malzeme maliyetleri artıyor. Dolayısıyla diyorlar ki cirolarımız aşağı gelecek. Benzer şekilde ülkedeki enerji krizi derinleştikçe kamu hizmetleri yapan şirketlerin devletleştirilmesi ya da devletlerin oraya ortak olması var. Dolayısıyla bu da dolaylı olarak karın yarısının devlete gitmesi anlamına geliyor. Konjonktür şu anda karşımızda olan tablo bu durumda. Geçen hafta olumlu bir veri akışıyla beraber ne yaptık? Nasdaq, S&P, Dow başta olmak üzere düşen kanalın dirençlerini test ettik. Ama ondan sonra TÜFE verisiyle beraber üfe verisini de yanına koyduğumuzda ISM hizmetler verisi zaten bize net bir tabloyu koymuştu önümüze. Yani katı bir enflasyon var, genele yayılmış. Dolayısıyla onun bir realizasyonunu yaşıyoruz. Şimdi bizim burada ana beklentimiz bunun destek seviyesine kadar önce bir %6'lık düşüş, ardından da Haziran ayında gördüğümüz tabanlar seviyesini bu ay sonu Ekim başı itibariyle, yani önümüzdeki bir aylık periyotta görmeye bekliyoruz ve yurt dışı bandında düşen kanal, düşen hareketin devamını beklemekteyiz.
Evet, Baki Atılal'a çok teşekkür ediyoruz. Hemen ne dediler bölümüne bakalım. İlk açıklama Larry Summers'tan Fed'in faizi er ya da geç %4.3'ün üzerine çıkarması gerektiğini savunuyor.
Bir önemli açıklama da Almanya'dan geldi. Maliye Bakanı Christian Lindner, Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da enflasyonun artan gıda ve enerji fiyatlarının etkisiyle kontrolden çıkabileceğini söyledi. Ve Japonya'ya dönelim. LDP'nin önde gelen isimlerinden Hagiuda 30 trilyon yeni aşan teşvik paketi istiyor. Sankei gazetesinin haberine göre iktidar partisi bildiğiniz gibi ve politika şefi ve bu anlamda 30 trilyon yen gibi önemli bir teşvik paketine hazırlanabilir diyelim. Bu arada beyefendinin ismi sehven yanlış yazılmış. Normalde onun adı Hagiuda olduğunda belirtelim. Koichi Hagiuda. Bu yanlışı düzeltmiş olduk. Programın sonuna geldik. Haftaya çok yoğun bir takvimle zaten birlikte olacağız efendim. O yüzden iyi dinlenin. Haftaya bir kez daha görüşürüz.